Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Tarım Bakanı açıkladı. Beklenen desteklemeler bugün hesaplara yatırılıyor. Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi resmi Twitter hesabından 926.971.088 TL'lik tarımsal destek ödemelerini bugün çiftçilerimizin hesaplarına aktarıyoruz açıklamasında bulundu. 926.971.088 TL'lik tarımsal destek ödemeleri hesaplara aktarılıyor. Destekleme ödemeleri bugün çiftçilerin hesaplarına aktarılıyor. Çiğ süt desteği 592.827.987 TL, bireysel sulama hibe destekleri 62.995.175 TL, TM alım prim desteği 249.809.211 TL, kırsal kalkınma yatırımları desteği 20.242.604 TL, uzman eller proje desteği 1.096.111 TL. Çiğ süt desteği ödemesi, çiğ süt destekleme ödemeleri, belirtilen tarihler arasında yapılacak. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.